Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sabırsızlıkla beklediği, yakınlarda T R T bir ekranlarında yayınlanacak olan Teşkilat dizisinin başrol oyuncuları Deniz Baysal ve Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri öz kendi videomda düzenleyip siz seyircilerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.